Evet arkadaşlar, bunlar da benim bıldırcınlarım. Yeni başladım. Henüz hobi olarak yapıyorum. Şöyle bir kolluk yaptım. İçerisinde eşeleniyorlar. Eşelenmeyi bayağı seviyorlar. Hareketliler. Yem oluklarını da bu şekilde demirden yaptım. Ağır. Devirip saçamıyorlar. Suluklarını da hazır aldım. Derme çatma bir suluk yapmak istemedim. Öyle keyifleri gayet yerindeler. O da bizim koca oğlan. İsmi Kahve. Böyle bir kümesim var. Kümesimi de göstereyim. İki katlı. Şöyle 10 santimlik bir yalıtımı var. Tüm hobidaşlara selam olsun diyorum.